İşte nizam, işte intizam. İşte nizam, işte intizam.
Saygıdeğer Genel Başkanım, değerli Genel Merkez Yöneticilerim, değerli Türk İş Bölge Temsilcisi, Sayın Büyükşehir Başkan Vekili, dava arkadaşlarım, sendikamızın değerli şube başkanları, Türk İş'imizin değerli şube başkanları, siyasi partilerin değerli temsilcileri, iş yerlerimizin değerli yöneticileri, değerli misafirler, değerli delegeler, değerli basın mensupları ve siz emekçi arkadaşlarım. Sizleri Bursalı emekçiler adına, sendikamız TurkMetal adına saygıyla selamlıyorum. Emek Şubemizin ikinci olağan genel kuruluna hoş geldiniz. Değer kattınız, şeref verdiniz. Sayın Genel Başkanım, sizi aramızda görmek, burada ağırlayabilmek, sizinle aynı çatı altında bir arada olmak bizim için onurdur. Sayın misafirler, ülkemizin içinden geçtiği bu hassas dönem hepimizin malumudur. İşsizliğin arttığı, enflasyonun ekmeğimizi çaldığı, ekonomik göstergelerin her geçen gün daha da kötüleştiği, sınırsız kazanıp hesapsız harcayanlar ile sınırlı kazanıp hesaplı harcayanlar arasındaki farkın gitgide çoğaldığı böylesi bir dönemde birilerinin lüksünü ödeyen biz emekçilerin acısı olmasın diye örgütlü mücadelemizin önemi daha da artmaktadır. Bu kritik süreçten güçlenerek çıkmamızın formülü TurkMetal ruhu ve terbiyesiyle dayanışmamızı arttırmak, birbirimize yabancılaşmadan bir olarak, beraber olarak kardeş olmak ve omuz omuza mücadele etmektir.
Hep beraber, hep beraber. Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber TurkMetal. Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber TurkMetal.
Bizler Oyak Renault emekçileri olarak TurkMetal çatısı altında bulunmaktan büyük bir gurur ve övünç duyuyoruz. Bu gururu hem sendikamıza hem de genel başkanımıza